Herkese selam arkadaşlar. Yeni bir video ile hepinize merhaba. Bugün sizlerle beraber BSP'ye gelen yeni sezonun anahtarlarının yerlerini ve gizemliyi göstereceğim. Öncelikle gizemliyi almak için disk lazım. İki tane anahtar almak gerekiyor zaten sadece. Hem kırmızı hem de mavi almak gerekiyor. Sarıyla falan uğraşmanıza gerek yok. Ama ikisini alırken de disk lazım olacak. O yüzden VIP bir arkadaşınızdan rica ederseniz çok daha kolay olur. <clears throat> Öncelikle zaten gösterdim. Buradan içeri giriyorsunuz. Ve sonra buradan böyle diskle gidiyorsunuz böyle. Zıplaya zıplaya gidiyorsunuz. Sonra bir yer çıkacak. Oradan yukarı gideceksiniz ve kırmızı anahtar orada olacak. Burası değil. Evet, burası. Şimdi buradan görüyorsunuz ki hemen burada kırmızı anahtar var. Şöyle hemen çıkalım buradan. Tamam. Şimdi sıra mavi anahtarda. Mavi anahtar da şuradaydı. Yok, hayır. Mavi anahtar da burada. Penny'nin olduğu yerde. Burada bir yerde bir geçit olması lazım. Burada. Şöyle göstereyim. Buradan içeri giriyorsunuz. Yine disk lazım. Gördüğünüz gibi buraya zaten biri disk koymuş. Benim diskim bitmesine ne kadar kalmış? 40 saniye. Tamam, 40 saniyede alırım. Bir de küçültme lazım. <clears throat> Ha, buraya zaten birisi küçültme koymuş. Onun küçültmesinden kullanayım. Şuradan içeri giriyorsunuz. Tamam, girdim. Burada da mavi anahtar var. Tamam. Ah, kastı. Şimdi buradan böyle yukarı çıkıyoruz. Ups. Disk bitti. Küçültmeyi de kaldıralım. Şuradan bir tane disk alalım. Tamam. Sonra da mavi kapıya gidiyoruz. Mavi kapı zaten hemen açıktaydı. Evet, burada.
Ve hem Nexus'un kalbi hem de gizemli bir arada. Fotoğrafını çekelim. Şu arkadaş çıkarsa eğer. <laughs> Okey. Ve gizemli. Bugünkü videomuz çok kısaydı ama <laughs> yine de yararlı olacağını düşünüyorum. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Eğer beni Nexus'ta görürseniz benden disk veya küçültme iksiri falan isteyebilirsiniz. Bende bolca var. Aynı Nexus'a denk gelirsek. Tekrar dediğim gibi beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir dahaki videolarımda görüşmek üzere. Bay bay.